Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün canım sıkıldı ve ambar girdim. Bir şeyler oluyor sanki.
Cover me!
Aha drop girdi. Hemen uçuş moduna al kapat.
Reloading!
Nasıl öldüremedi bot galiba.
Cover me!
Killing spree for the blue team!
Aha telefon çöktü, hayırlı olsun.
Enemy down! Dead!
Killing spree for the blue team!
yirmi dört No bir.
Cover me!
dört numara A. Hemen kaldığımız yerden. Vıtıf vıtıf vıtıf.
Kill!
En sevmediğim şey oldu.
The blue team is
Oo.
Down!
Oha oha oha.
Cover me!
killing spree for the blue team!
Tek yemedi. Dürbün açtım.
In the lead.
Bunları görmedim sayın. Ho.
Blue team victory!
Buraya kadar izlediğin için teşekkürler, abone olur musun?